Arkadaşlar sizlerle bugün Minecraft oynayacağız ama ama bu modun nasıl yüklendiğini merak etti, merak ettiyseniz bu videoya en az bir like atarak buna çok büyük destek olabilirsiniz. Like bu arada dalga geçenler geçmesin lütfen. Size bu modu göstereceğim. Ama önce önce bir like atın. Like atın önce bir. Like atınızı sayıyorum. Evet, burada. Win Miner bakın. Bir dakika göstereyim hemen size. Şu. Bu değil. Bu değil. Bu. Tamam mı? Bu. Bu. Şimdi ben girince oyuna ama yaratıcı modda olmam gerekiyor. Çünkü bir yemek almam gerekiyor. Yemek kasmak istemiyorum. Önce domuz yakıp domuz yemek istemiyorum. Sonra koyun yakıp sonra inek, inek, tavuk, manak, tavuk, kırık, tilki. Tilki mi?
Hani denk geldim.
Tilki ve Cümmikli bu videoyu izlemişler lütfen. Tilki öldüreyim dedin yanlışlıkla. Cümmikli abi.
Şey yaparsan havaalanına inersen haber et bana. Havaalanına inerken haber et bana.
Evet, önce şuradan birazcık yemek alalım.
<laughs> Çık çık bak bak ne oluyor orada.
Ben bir maden bulup geleyim.
Ee,
Diyeceğim, buraya maden gerekli var mı? Bizi burada demir gerekli.
köpeğini alıyorsun da. Olsun. Hmm.
Aha, demir var. Tamam, burada başlayalım.
Hmm.
Şuradan kömür yukarı. O yüzden burada başlayabiliriz bence uygun.
Olsun, yapacak bir şey yok anne.
Bu modumuzu göstereceğim ama bize sadece bir kömür lazım.
Mecburen olur.
Bir tane.
Koy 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 bahçe.
O yüzden hemen ne yapıyorum? Süper V P N'i disconnect mi? Ha doğru, V P N'i çok fazla açık bıraktığımızda boşuna otomatik kapanıyor.
Haber edersin bana.
O yüzden bugün Roblox videosu yok, Minecraft videosu var. Bir de bir abone olmuşum, onu biliyoruz zaten. İki abone için lütfen abone olun. Tamam, boş verin. Buradan yapalım bunları. Sonra bunu, bunu, bunu. Tamam, sonra bunu.
Ali.
Heh. Tamam. Size gösteriyorum. Bir dakika göstereceğim. Şuradan üç tane ta e, taş kazalım.
Size taş kazmayla bu dediğim modu göstereceğim şimdi. Bak taş kazma. Burada iki tane kömür var değil mi? Ben buradaki kömürü kırdığımda bütün kömürleri kırıyor. Çok güzel değil mi ya? Bak şimdi mesela şuradan kişiyi alayım. Bir dakika biz biraz taş toplayalım. Demirleri ısıtırız. Hop. Kendi çukuruma düştüm. Düşünsene ha böyle kazıyorum. Bir anda demir çıkıyor. Yok. Yok. Neyse boş verin, taş kazdık. Yukarıya çıkalım. Bize ama biz bizi çok uğraştıracak bu video. Neden diye sormayın. Nedenini sormayın işte. Şuradaki demirleri alalım. Wii, wii, wii. Sakın kazmayı kırayım deme sakın. İyi ki de sakın demişim. Burada kazmanın dayanıklılığını gösteriyor bu mod hem. Bakın. Bakın. yüz otuz bir ben altmış üçüne kadar indirmişim kazarak. Zarak. Tarak. İnşallah orada güzel demirler vardır da onları da alalım. Evet, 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 evet. Evet. Beş. Ben niye sevindim oğlum beş demire? Ha şurada bir tane daha taş diyarı var. Orada demir var mı, diyar mı bilmiyorum, o yüzden gitmeyeceğim. Aha, aha, demir, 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 sonunda demir. Sonunda demir. Şuradan ama önce çıkayım, bir bakayım, bakayım. Şuradan hemen odunlarımla buradan çıkmalıyım. <laughs> Bir demir mi vardı? Hay senin. Tam boş verin. Video çekmekten zevk alıyorum ama video like atmıyorsunuz. Çok üzülüyorum valla. O kadar üzülüyorum ki. Neyse şu taş, taş kazmayı kıralım bari oğlum. Boş boşuna durmasın. Demir kazma yapacağız. Ay senin ben demirimi. kırk dört demir topladım. Ay demir diyorum. Üf. kırk dört tane kömür topladım. Bir işe yaramıyor. Hay oyunu. Ölüler fısıldır, sessizce saklanır hayaller, alçaklar gölge bile görünür. Fangere kanının gomini sen çıkaran giyengo. Fangere kanının gomini giyen giyengo. Postura balda kısaydı. Tamam. Artık buradan defolup gitme zamanı. Gitmeden önce bir taş balta, taş diyorum her şeye. Yapalım bunu. Hadi şimdi gidelim, defolup gidelim buradan. Zırh yapamadık. Ama ne gerek var? Zaten bu videoda bir tane bir elmas bulursa yok. Bir tane elmas bulursam ve onun içinde belki de çok fazla elmas olursa elmas kazma yapıp ondan sonra netherite kasıp ondan sonra obsidyen toplayıp e, ondan sonra obsidyen toplayıp e, obsidyen toplayıp nether'a gidip e, şey, e, piglinlerde tak altın alacağım, çalacağım. E, altın çalacağım. Sonra da gidip netherite eşyaları yapacağım. Bir de büyü basacağım obsidyen toplayıp. Ama çok iş var ve bunların hepsini yapmam bir videoda çok imkansız. Bir de hemen kayıt, ben bir şey demeden kayıt otomatikman kaydedilirse korkmayın çünkü çünkü şey neydi lan o? Bazen depolama alanım bitti diyor. Kayıt daha çekemezsin diyor. O yüzden korkmayın, tamam mı? Bu video niye kısa bu kadar? Neden, ne oldu da falan demeyin şimdiden yani. Bebek hemen. Hemen bebek. Tıt. Tıt. Şu an babaannemin evinde. <laughs> Babaannemin evindeyim şu an. <laughs> Az önce ne oldu? Biri mi vardı ya benim yanımda? Benim yanımda biri mi vardı? Ne oldu az önce? <gasps> En sevdiğim biyoma geldi. Demir var mı? Oo! Şuradan girelim. Demir yok. Fu yokmuş. Ta ben böyle oyunu. Estropasa kosanata. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Git. Hayır hayır hayır. No no no. Allah. Ih. Kardeş. Evet, kömür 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 sonunda. Ama biraz da demir çıksa güzel olacak. Aha. Videodayım. Ne oldu? Video Allah düştüm yere. Videodayım Hakan amca, ne oldu?
Nasıl? Ne yapalım?
Şu an ne yapıyorum?
Yere, yere yatıyorsun ya.
He.
Üzerine bir şey, altına bir şey koyalım mı? Yani bez şey gibi böyle e, sırtını ağrımasın.
Olur. Lan?
Tam kaybolduk ya.
Oh, hayır hayır no hayır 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 hayır. <laughs> Arkadaşlar siz yokken ne oldu? Anlatayım. Kaydı kapı açık kapalı unutmuşum. <laughs> Bakın mağara buldum. İçeri girdim. Mob spawner'ını buldum. Orada hiçbir şey yoktu. Çöplükten başka bir şey. Hiçbir şey yoktu çöplükten başka bir şey. O yüzden oradan gittim. Böyle zombilerle savaştım falan. Böyle üstüme atladılar. Ben öyle <clears throat> yapıp attım onları. Ama şu an ölmek istemiyorum. Hadi be! Adamsın. Evet, burada demir bulmamamın şartı yok. Çünkü burada bin tane demir bulmalıyım bence.
Burada bunları hmm, ev yapmak için kullanacağım bazılarını. Görülür fısıldır fısıldır. Saktır hayaller. Hayır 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 hayır. Buraya bir kalkan yapıp gelecektim ya. Üf üf. Bir tane bile demirim kalmadı ama. Contasına bultasına.
Şu an elleme.
Ne, ne oluyor?
Şu an şeyim yok.
Nerede Creeper? Hayır hayır hayır. Hayır patlama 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 patlama. Hayır.
Anlatayım mı?
Oğlum benim azıcık meşale yapmam gerekiyor. Anam çabuk yapmadım ben.
Hani sadece kase götürdük içeri, tabak alacak mıyız?
Hayır hayır hayır.
Var mı tabak? Var. Yenge üç tane tabak alalım.
Ya hayır oğlum durun durun. Ateş et. Düşüyorum. Gir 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 gir. Gir öleceğim gir. Gir şuraya. Gebereceğim. Burada çürüyüp gideceğim.
Hadi gidiyorum ben.
Oba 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 kabarako. Hadi ben başka odaya.
O sana has güzel laf yapıştırır da.
Kim ya o?
Bir şüphe gitti, tane savcı çapraz sorguya alıyor. Dolayısıyla da herkesin gözü kulağı Diyarbakır'da, Tavşantepe'de. Yani Türkiye'de en çok konuşulan olay şu anda bu olay Tavşantepe maalesef. Tavşantepe köyü.
Kamuoyu artık vicdanını rahatlatmak istiyor.
Durukan.
Narin'in katili kimse bunun açıklanması, bir an önce bulunması ve bu olayda kimin parmağı varsa her birinin cezalandırılmasını istiyor.
Allah belanı vermesin ya.
Bizlerin de istediği ve burada Manya'da haberlerde topluyor.
Hadi be.
Tabii tabii şimdi herkes artık e, şeyi çok merak ediyor. Yani insan eve giderken asansörde bile çocuklarına diyor ne oldu? Bugün adliyedeydik, bugün adliye binası önündeydik. Oradan geçiyor.
Hayır demirleri aldım da.
Var mı bir şey? Bir şey var mı?
Allah'ım ya Rabbi almışım.
Narin Güran ne oldu? Getirdiler mi zanlıları bunlar buraya?
Hemen soruyorlar. Yani herkesin aslında merak ettiği konulardan biri de Muharrem Güran cinayeti.
Ben buraya gelirim tekrar.
Muharrem'i kim öldürdü? Muharrem Güran ve
Hayır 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 hayır. Geri bas, geri bas.
Şimdi neden öldürüldü? Aslında bu da oldukça önemli. sekiz yaşındaki bir çocuk neden öldürüldü?
O zaman saçlar beyazda da belli oluyor.
Bunun içinde bir şey gördü diye bunun içerisinde birçok kişiyi karşılama var.
Kabak gibi görünüyor ya. Kabak rengi de gene biz bir nebze fark etmiyordu.
Abi de e, şimdi vücudunda ısırıklar vardı.
Aynen öyle ya.
Adli tıpa gönderildi. Abiden kaynaklı da bir şey var mı bilmiyoruz. Soruşturma devam ediyor. Ben sana teşekkür ediyorum. İfadeleri verdiğin sürecin verdiğin aydınlatmalar için. E, biz
Arada daha bir şey alacağız mı?
Titiz bir şekilde yürütülüyor. E,
O zaman buna ayrı al da kon.
devam edeceğiz.
Bir dakika. Arkadaşlar niye böyle olduğunu hiç sormayın. Bir dahakine gerçekten vallahi billahi olmayacak. Ben biraz kasıldım. Kaydı açıp kapalı unuttum. <laughs> Hadi koş Ali koş. Buraya atlatabilirsin. Busla beni, busla beni, busla beni. Aha busladı. Hayır hayır hayır, gidin gidin gidin. Bütün meşalelerimi bitti. Nereden gitme buraya? Oha. E salakların hepsini oraya çektim. Bunlar gelmeyecek ki artık. <laughs> Evet, ok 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 ok. Kaç canı var? Kaç canı var? Ne kadar az can. Ne kadar çok canı var arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa! Çilek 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 çilek. Köpek bulursam onu evcilleştireceğim. Evet, şu artık demirleri alalım. Bir sürü demir var burada. Üf, ne güzel. Bal lokması. Bir dakika, bir dakika. Hmm. Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Nereye geldim ben? Her zaman lavın yanında elmas vardır. Ben lav oldum şimdi. Hayır hayır hayır. Su yok mu? Su yok mu? Su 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 su. Vallahi şu an ölürsem bir daha bu sunucuya giremem. Çünkü bu şeyi hardcore gibi oynamak istiyorum. Ne? Warden mı? Warden mı geliyor? Warden geliyorsa yaptık. Öldük. Ama kaç saniye kaldı? Dört. Git lan, Warden gelsin. Oğlum artık elmas bulayım ya bir zahmet. Allah! Anneciğim! Anlaşıldı. Ben elmas bulamayacağım. Elmas bulamayacağım. Çok belli. Var mı burada elmas? Yok. Daha niye bekliyordum ki?
Arkadaşlar, e, bu video part part olacak. Diyeceğim. Neredeyim ben? Şu odunları kullanayım abi. Hmm. Yoksa oraya daha nasıl gideceğim? Sakın vardın geleyim gerçekten bana. Ne oluyor? Gerçekten bana. Oğlum bir tane elmas, bir tane. Döveceğim artık kendime. Yol yollar. Oğlum hayır hayır. Senin ben ta... Gel buraya, bittin. Bittin oğlum sen. Bittin bittin. Sen de bittin, gel. Yanma. Şimdi ben size dünyanın oraya çıkmayı göstereceğim. Şimdi bakın. Ama önce şöyle yapmam lazım, yoksa ölürüm. Bakın. Ya hak hak. Evet. Huh, huh. Öleceğim zannetmiştim. Bir tane kurt var mı? Evcilleşti. O, kafam. Gerçek hayatta kafama vurdum. Ama elmas bulamadım. Elmas. Niye bulamadım? Salak mıyım? Neyim ben? Three, four, Michael Master. Bence zırhlarım şu an kırılmak üzere. O kadar. Adam mantar sürüsü. Şöyle olur mu?
Ya olmuyormuş. Üf. Bir tane köpek, bir tane kurt, bir şey gelsin artık. Aa. Three, four, Ya kurt gelsin bir tane. Zırhlarım kırılmak üzere bence he. Forma. Ne? Allah'ım bıktım ya, bıktım. Arkadaşlar. Bak bir daha bunu yaparsam artık yok. Aa. Geri video kaydını kapalı unutmuşum. O kadar şey yaptım bak, elmas buldum. Kazma yaptım. Büyü masası yaptım. Burada bunlar var. İşte korumalar falan bastım. Hatta şurada anısı da var. Nerede o? Anısı da var. Bakın şurada. Şurada bastım onları. Öyle köpek topladım bayağı bir. Ama çok fazla kö köpek. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldürmeyin köpeğimi. Sakın köpeğimi öldürmeyin. Gel oğlum. Gel. Adamsın lan. Oo. Oğlum teker teker gelin lan. <laughs> Kendi kendilerine. Oğlum adam mısın lan sen? Adam mısın oğlum? Sen benim köpeğime mi saldıracaksın? Senin köpek hayvansız şey. Gelin dostlarım, gidiyoruz dostlarım. Gidiyoruz. Bir tane köpek eksik olmasın. Hadi dostlarım, dostlarım. Hayır! Köpeğim ölmedi değil mi? Ölmesin vallahi, onun yerine kendimi öldüreyim. Köpeğim saldırırlar, saldırın. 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 Adamsınız o. Çok akıllısın. Çok çok akıllısın. Çok. Gelin dostlarım.
Artık oyunu bitirmek için portal lazım. Portal nereden yapacağız? Ee, Enchanted Table'a yaptık. Obsidian bulacağız. O, obsidian için nereye gideceğiz? Ee, lav havuzuna, lav havuzu için madene, maden için nereye? Dünyada, dünya için nereye? Minecraft oyunu, Minecraft oyunu için nereye? Tablete, tablet, Minecraft oyununu yüklemek için gereken şey Google Play Store. Her şeyi de unuttuk. Kankalarım ölmeyin. Başlarım ben size. Ölmeyin sakın. Döver. Düşmeyin sakın. Oy oy. Arkadaşlar, diğer bölümde bu zırhı full netherite yapmaya çalışacağım. Diğer partta, bu birinci, ikinci partta bunların hepsini netherite yapacağım. Çok güzel bir baltam var. Three, four, five, six, seven, three, three, four, go. Tamam, bu arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.